Öyle görünüyor ki bu iş daha çok tartışılacak. Baştan belirtmiştik. Başlarken fazla tartışılmadan geldiği için alelacele Alaaddin Bey hemen kaçıyor. Alaaddin Bey söyleyeceğini söyleyip gidiyor. Dur bakalım. Şimdi burada değerli arkadaşlar, birçok arkadaşımız konuşuyor. Ben dikkat ediyorum kimlerin tartışmaları daha polemikvari oluyor, kalkıp popülist davranıyor. Alaaddin Bey kızıyor ama bu yolu siz kendiniz açıyorsunuz. Şimdi bir taraftan mukayese yaparsanız burada söylenen şey, biz Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak size önerge de verdik. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği hususları dikkate alın. Memur ayrımı, işçi ayrımı yapılmıyor. Hepsinin hakkı burada korunmaya çalışılıyor. Ama memurların ayrı bir kanunla düzenlenmesi gerekir demiş. Yine düzenlenmiyor diyoruz. Siz oradan kalkıp siz bürokratik şey, bunlar popülist şeylerle maalesef vaktimizi alıyoruz.
Ama siz sosyal demokrat değilsiniz ya, size söylemedi ya.
Hayır, hayır.
Mehmet Bey size söylemedi.
Ben genel olarak kendisine şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın bu kanun tasarısını biz getirmedik. Biz düzeltilmesi için önergeler veriyoruz. Burada sadece memurun değil, işçinin de, Bağkur'un da, emeklisinin de hepsinin, Bağkur emeklisi de dahil mağdur olduğu gerçek. Siz madem öyle söylüyorsanız oradan başlayalım. Bizim verdiğimiz önergelere destek olun. Hepsini yine düzeltelim. Bir taraftan yani işte az önce söylüyor arkadaşlarımız, ne kadar rantiye kesimine transfer yaptığımız ortada.
Aylıkları artıralım.
Öbür taraftan uzlaşma gene bu komisyondan geçti. Bir taraftan vergi affı bilmem ne getiriyoruz. Memura, işçiye, esnafa geldiği zaman gözümüz açılıyor. IMF böyle istiyor, yok paramız yok, yok bütçemiz yok diye başlıyoruz. Şimdi böyle popülist şeylere kaçarsanız bu işi çözmemiz mümkün değil. Sayın Büyükler.
Olduğunu söylemiyor musunuz? Yani sistem, biz memurun, bakın memura bir şey görün. Memur onu alıyor.
Dün siz dinlememişsiniz galiba.
Bunun bir şey yok.
Dedim ki dünkü şeyi hatırlatayım o zaman.
Yani memurun
Sayın Bakanım da buradaydı. Dün söyledim. Bakın bir şeyi eşit paylaştırırsanız yükü herkes çeker. Bir tanesine ayrıcalık tanıdığınız zaman bu yük de sadece emeklilikle ilgili değildir. Bütçede imkanım yok. Güzel. Öbür taraftan niye veriyorsun? Şimdi orada verdiğin zaman herkes ister. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Adil bir şekilde getirin. Hem işçinin hem memurun maaş hesaplanmasını getirelim. Şimdi burada bakıyoruz. Hem memura ayrı bir şeyle düzenlenmesi gerekiyor. Hem önceki sistemle bugün emekli olanla yarın emekli olan arasında da ayrıca fark yaratıyoruz. Yani biz bunları kaldıralım diye söylüyoruz. Siz oradan hemen çıkıyorsunuz. Hamazi bir şekilde bir şey yakalamış gibi. Efendim siz sigortacı mantığıyla bu iş yürümez Alaaddin Bey. Devlet işi ayrı, özel sektör işi ayrı. Siz onu düşünebilirsiniz. Benim ne kadar prim gelirse ben o kadar harcarım. Devletin bir yerden bulup insanlarla sosyal bir hayatı, asgari bir standardı yakalamak görevi var.
Yani onun için burada bizim söylediğimiz şey yarın yeniden Anayasa Mahkemesi'nden dönmesin, Arap saçına dönmüş, 6 yıldır çıkaramadık. Yani şurada en azından yeniden dönmeyecek şekilde önergelerle burada ve genel kurulda çıkaralım diyoruz. İşi hamasete dökersek biz daha fazlasını yaparız. Biz işin çözümünü istiyoruz.
Hamaset ben inşallah asla hamaset.
Vallahi bilmiyorum, hep sizin konuşmalarda çıkıyor burada karşılıklı.
Ben bir farklılığı ortaya koyuyorum. Hep yaptığım bundan ibaret.
Peki. Hayır, Alaaddin Bey siz gelmeden önce ciddi sataşmalarda bulundu. Ben tam tersine olayı yumuşatarak kendisini çözüme ve sükunete davet ediyorum Sayın Başkanım.
Yok, ben hiç asla. Benim tabiatımda o yok.
Siz yoktunuz.
Sayın Başkanım, Alaaddin Bey MHP grubu Sosyal Demokrat yaptı.
Onun için kendisine katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz ama işin hamaset kısmını bırakıp madem ki sigortacı uzmanlarınız var, bize biraz daha çözüme yönelik ve Anayasa Mahkemesi'nden de dönmeyecek şekilde önerilerde bulunun. Bizim önergelerimize destek verin. Teşekkür ediyorum.